Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte, birlikte dükkan, dükkana mega kutu gelmiş arkadaşlar. Ve rozet paketi gelmiş. Ücretsiz. Onları açacağım arkadaşlar. İnşallah karakter çıkar. Ve savaş, savaş kutusunu açacağım bugün. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Ve arkadaşlar bana DARRYL çıktı. Mega kutudan altı yazdı. Ondan sonra da DARRYL çıktı gördüğünüz gibi. Mutluyum şu an. <laughs> Yani hemen böyle hemen gidelim. Hemen e, oynayalım. Ondan sonra da mega kutuyu ve rozet paketini açarım arkadaşlar. üç maç yap yaptıktan sonra açacağım onları. Evet. Frank var yanımda. İnşallah karşıdan böyle ne bileyim. <laughs> Evet. Evet, evet. Ay ölüyorum ölüyorum. Canım çok az kaldı. Şöyle canım da olsun. Evet, beni Penny öldü arkadaşlar. Hemen şuradaki kutuyu alayım. Frank de çok iyi oynuyor. Aa, öldü. Arkadaşlar öldü ya. Benim kaçmam lazım burada. Kaç kaç kaç. Beni öldürebilir çünkü. Keşke ölmeseydi. Gidiyor ya. <laughs> Keşke karakter çıkarsa arkadaşlar. Kaçıncı ol? İnşallah birinci olurum arkadaşlar. Yani. Evet. Ölür müyüm bilmiyorum. Propanda yaz. Ya. Evet arkadaşlar. Şurada evet. Hemen öldürelim. Kızgın işareti evet. Evet arkadaşlar, kazandık. Birinci olduk arkadaşlar. Frank de çok iyi oynadı. Tebrik ederim. Evet. Kazandık arkadaşlar. Bir maç yaptıktan sonra açacağım arkadaşlar. Bir maç daha yapacağım. Yapacağım.
Evet arkadaşlar. Nita geldi. Yanımda Nita var. İnşallah birinci oluruz. Evet, şuradaki kutuyu alalım. İnşallah ölmem. Hı. Evet, şuradaki kutuyu da alalım arkadaşlar. Üç kişi kalmış bu arada. Oyunda üç kişi. Evet. Barley. Evet. Allah, ölüyordum az kalsın. Hemen. Evet, Shelly de öldü. Şimdi bir kişi kaldı arkadaşlar. İki kişi kalmış. Nerede onlar? Evet. Rosa var. Bir de Jesse. Hemen öldürelim. Hmm, bak. Evet, öldü arkadaşlar. Diğeri nerede? Orada. Hemen öldü. Hemen gelsin buraya. Hop, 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 hop. Ay, öleceğim. Az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Hop. Neyse bari. Ay, öl ölüyordum az kalsın. Enerjim de olsun şöyle. Oo, la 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 la. Öldü. Evet, Rosa. Rosa ölme vaktin geldi. Gel buraya. Gel buraya. Ay, bir türlü öldüremiyorum Rosa'yı. Nita da hiç yardım etmiyor bana. Allah Allah. Yardım etsene. Allah'ım yarabbim. Ay, öleceğim. Lan yardım etsene. Ne duruyorsun orada? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ay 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 ay. Oh be, sonunda kazandık arkadaşlar. Zorla. Nita da bana birazcık yardım etti. Neyse. Şimdi kutuları açma zamanı arkadaşlar. Aa, iki tane kutum oldu. Büyük kutu gel. Büyük kutu gelmiş. Bir de savaş kutusu. Burada da buraya burada da savaş kutusu var arkadaşlar. İyi, iyi. İlk önce hangisini açsam acaba? İlk önce buradakini açtım arkadaşlar. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, açıyorum. İşte inşallah destansı savaş destansı karakter çıkar arkadaşlar. Evet, açtım. Evet, ne çıkacak acaba? iki yazdı. Karakter çıkmadı. El Primo'ya güç puanı. Dynamike'a altı. Neyse arkadaşlar, çıkmadı. Neyse. <laughs> Şimdi diğerlerini açalım arkadaşlar. Savaş kutusu. Evet arkadaşlar, açıyorum. Açtım. Çıkmadı arkadaşlar yine. altı yazdı. Barley, Barley'e sekiz puan. Büyük kutuyu açalım şimdi. Evet arkadaşlar. Ay inşallah karakter çıkar. Allah'ım lütfen karakter çıksın. Açtım. üç yazdı. Karakter çıkar mı acaba? Karakter çıkmasını istiyorum. Çıkmadı. Neyse. Şimdi mega kutuyu açacağım. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Des destansı karakter istiyorum. İlk önce rozet, rozet paketini mi açsam acaba? İlk önce mega kutuyu açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıyorum. İlk önce dua edeceğim. Dua, dua edip geliyorum ben arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, dua ettim. Şimdi açabilirim. Hazır mısınız? üç, iki, bir bastım. beş yazdı arkadaşlar. beş yazdı. beş yazdı arkadaşlar. Karakter çıkmadı. Keşke karakter çıksaydı arkadaşlar. Karakter çıkmasını çok istiyordum. Çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Evet, şimdi rozet paketini açacağım. Açtım. Ne çıkacak? Hmm. El Primo çıktı. El Primo, Colt ve Rosa'ya çıktı arkadaşlar. Güzel. En azından ücretsiz aldım. Bakalım şöyle. Çıkmadı arkadaşlar. Neyse.
En azından dar en azından DARRYL çıkmıştı. Bana DARRYL çıkmıştı arkadaşlar. En azından DARRYL de. Neyse. Burada güç puanı gelmiş. Şöyle. El Primo'ya. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Başka gelmiş mi? Gelmemiş arkadaşlar. Başka. Olsun. El Primo geldi. Şöyle. Aldık. Şimdi Rosa'yı gör, gördüğünüz gibi arkadaşlar Rosa'ya gelmiş. Çok güzel. Yani çok mutluyum. Bize hangi karakteri gelmişti başka? Heh, Colt'a gelmişti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu da başka yapalım. Ne yapalım bunu? Böyle yapalım. Kızgın işareti çok güzel. Hangisi öyle? Ben DARRYL ile oynayacağım arkadaşlar. Bakalım gelmiş. Hmm. Yani güzel. Bir şey çıkmadı ama en azından DARRYL var. Evet, yanıma Colette geldi. Hemen şöyle kutuyu açalım. İnşallah oyunun sesi geliyordur arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Evet. Evet arkadaşlar, kazandık. Kazandık arkadaşlar, birinci olduk. Kazandık. Evet. Colette tek, o, tekrardan oynayalım demiş. Ben oynayalım tekrardan. Şöyle şuradaki kutuyu alalım.
Öleceğim. Az kalsın. Ay ölüyorum arkadaşlar. Allah. Herkes yanıma geliyor. Öldüm arkadaşlar. Neyse. Colette de çok iyi oynuyor. Colette. Hadi Colette, başarabilirsin. Poco gülücük işareti atmış. Neyse. Benim nerede beklemem gerekiyor? Şöyle. Hiç puanım yok ki. Hemen şunu öldürelim. Hop. İki tane güç puanı aldım. Şöyle gidelim yanına. Başka nerede? Hemen şunu öldürelim. Evet, kazandık arkadaşlar. Birinci olduk. Evet arkadaşlar. Şimdi son tur yap. Son tur arkadaşlar. Son tur bu. Evet. Hemen oynayalım. Colette de çok iyi oynuyor. <laughs> Yani kanalım bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Barley'i öldürelim şöyle. Barley <laughs> öldü. Evet, söyle öldürelim hemen. Evet, öldü. Üç kişi kalmış arkadaşlar. İki kişi kaldı arkadaşlar. Şimdi gidelim. Darlıyor. Ay ölüyordum, ölüyordum. Evet, kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Videolarıma like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Ve bay bay.